Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir tavuklara bakım için geldik. Tavukların yemlerini falan verdim. İşte onların sularını falan ayarladık. İşte bu şekilde hayvanların ihtiyaçlarını giderdik. Bakın bıldırcınların yemlerini koydum. Artı yanlarına biraz daha yem koydum. Yemleri eksik olmasın diye. Bu şekilde yaptım. İşte bizim büyük tavuklar sürekli buraya çıkıyor. Bu da şurayı devirecekler ama buraya bir hal çaresinde bulunmam lazım. Bunlara sokağa çıkma yasağı varmış da. Olmasaydı bir tünek ayarlamam lazım. Yani aslında tünek de var. Mesela şurada tünek var. Tünemiyorlar. Ya şu tünek yetersiz herhalde. Bunlara tüneklerini ayarlamam lazım. Yoksa o bıldırcınların üzerinde bizi mahvedecekler. Yani şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz keyifleri güzel. Şükür şu bakın bacağı ayağı yara olandı. Bakın şükür herhangi bir sıkıntısı yok. Yani erken tedavi önemli. Bunları fark etmek lazım. Diyoruz ya hani sürünüze bakın. İnceleyin. Bakın yemiyorlar şu an. Hangisi yem yemiyor? Neden yem yemiyor? Bu gibi sorunları yani bu gibi sorunları bu şekilde hani yemlerine, sularına işte ne yapıyor, ne ediyor? Bu şekilde bakarak anlarsınız. Yani bakın arkadaşlar şu an şükür Allah'a mesela bakın hepsi sabahtan yemini yedi. Yani güneşlenen güneşlenene. Yani keyifleri güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bakın şöyle elle sevdiğim için hayvanları genelde ben böyle çöktüğüm zaman yani hemen yanıma geliyorlar. Bir de tabii merak. Hayvanlardaki merak dürtüsü. Bakın arkadaşlar şu bizim sarı çok meraklı ama çok da korkak. <laughs> Evet.
Bakın ne güzel o. Yani güneşe yattılar. Bakın arkadaşlar şu son tarafa yatan, yani kamerada göstereyim, tam şuradaki ötmeye başladı. Horoz o. Yani sabah geldim, beni görür görmez hemen cayır cayır verdi şeyi, feryadı. Hatta şu büyükler falan tavuklarla işte çiftleşmeye falan çalışıyorlar ama tabii tavuklar daha hani erginliğe ulaşmadığı için horozlar biraz daha erken ulaşıyor. Öyle olunca onlar biraz ağırlıklarını yapıyorlar. Ama tavuklar daha hala şey yok. Gerçi 6. aydayız. Bunlar muhtemelen 7. ayın sonuna doğru yumurtlar diye tahmin ediyorum yani 8. ayda falan. Bakın şöyle keyifleri güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bakın şöyle geleyim arkadaşlar. Şurada da bakın yere de şey yaptım. Attım ki hayvanlar yemsiz kalmasın. Bakın bizim ispenç burada. Yemini yedi, tünedi. Bakın şurada kırılmamış mısır var. <clears throat> Bununla bırakıyorum ki hani hayvanlar biraz öğrensinler. Yani onun da yem olduğunu. Hem bir de bazen oluyor geç gelebiliyorum. Oradan takviye yapıyorlar yani. Zaten yani şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ne durduk? Bakın benimki hemen geldi. Bu benim Nazlım. Gel. Bakın bu iş kaçmaz. Daha yeni omzumdaydı ya. İşte bizim bu horozlar da kıskanıyor. Heh. Bakın bunlar da şey yapmıyor. Bunlar da meraklı. <laughs> Ama o küçük direkt geliyor. Bakın. Bunlar da arkada benim anahtar takılı. Anahtarı çok merak edip anahtara direkt şey yapıyorlar. Gagalıyorlar anahtarı. Yani. Ha, elbiseme vuruyor şimdi. Evet, şöyle bir ötse. Ötmüyor beyefendi. Değil mi?
Bakın bakın. Gelin gelin ya. Gel canım, Allah Allah, bir şey mi yaptık sanki? Ayıp oluyor. Bak. Meraklılar sizi. Gel canım sen gel ya gel. Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım gel. <laughs> Hemen savunmaya geçiyorsun. Hemen savunmaya geçiyorsun. Gençler. Delikanlı sen de bir öt bakalım ya. Kamerayı görünce dedim sesin soluğun çıkmıyor. Allah Allah. Ne oldu? Ne oldu? Hayırdır? Sen niye didekliyorsun beni? Beni de mi çek diyorsun? Al seni de çekiyorum. Sarı. Hemen ön taraftan kaçıyorsun böyle. Geliyorsun arkamdan beni dideklemeye çalışıyorsun. Allah Allah. Tamam al çekiyoruz. Tamam karizmatiksin. Şekilsin. Bir şey mi diyorum ben sana? Ha, niye kaçıyorsun yalnız? Niye kendini sevdirmiyorsun? Evet. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yalnız bu toz yemlerde işte şöyle bir sıkıntı oluyor. Biz bunu biraz fazla ezdirmişiz. Arkadaşlar dökülmeyi bilmiyor ya buradan. Buna nasıl bir çare şey yaparsınız? Arasına buğday koyduk, şey koyduk ama o da bir çare olmuyor. Bakın arkadaşlar. Bak. Ha, niye didekliyorsunuz? Bak. Ne güzel. Yemlerini yiyorlar. Keyifler yerinde. Sizlerden de bir maşallah esirgemeyin. Bak. Hop. Sarı gel. Gel sen. Gel sen de. Sen de gel. <laughs> Çakallar sizi ya. Bak bak. Sen niye didekliyorsun sürekli ya? Sen. Sen. Aha.
Evet. Bakın arkadaşlar şu. Bunun türü nedir bilen var mı? Ya. Kırmaysa neyin kırması? Şöyle gel bakayım kızım sen, gel bakayım kızım. Gel bakayım. Arkadaşlar bu bizim hiç böyle yaramazlık yapmaz. Bu bizden kaçmaz. Bakın şöyle. Değil mi? Bu bizim omuzlarda geziyor. Kendini sevdirmeye de alışmış. Ne güzel. Ya. Ne oldu? Gel. Gel gel buraya gel gel. Gel gel. Ya sen niye didekliyorsun kolun başımı ya? Vallahi yere çökmeye gelmiyor arkadaş ya. Çöktük mü hepsi üzerimize yani direkt. Ötesi yok. Evet arkadaşlar şöyle. Videomuz bu şekilde. İnşallah Allah isteyenlere de versin. Güzel oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz terapi. Yani hayvan sevenler için tabii. Hayvan sevmeyenler için zulüm olabilir. Ona bir şey demiyorum. Ama hayvan sevenler için terapi. Bakın arkadaşlar bıldırcınlar ne güzel. Kendi keyiflerinde. Yumurtalarını alıyoruz. Ha dediğim gibi yumurta yemi vermeyince arkadaşlar çok aşırı yumurta almıyorum. Yani mesela o kadar yumurta şey var. Dişi bıldırcınım olmasına rağmen 24 saatte en fazla aldığım yumurta yani 10-15 arasında. Halbuki 25 tane falan dişi civcivim, dişi bıldırcınım var. Yani o şekilde dedim yani çok fazla aşırı almıyorum. Onu da dediğim gibi hani hem kendim için hem eşimiz dostumuz için doğal olmasını istiyorum. Böyle mısır kırığı, arpa, buğday bunları kullanıyorum. Katkılı maddeler vermiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle. Kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayalım. Abonelerde 100 abonede çekilişimiz var biliyorsunuz. İnşallah tez vakitte doldururuz. Ondan sonra dedim çekilişimizi de yaparız arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hayırlı günler.